Tesisimiz T5 tramvay istasyonunun tam dibinde. Ulaşım noktasında çok kolay bir noktadayız. Tesisimizde çocuk oyun parkıyla, 60 kişilik kapalı salonuyla, 200 kişilik bahçesiyle siz değerli misafirlerimizi ağırlamakta mutluluk duyacağız.
Güzeltepe'de oturuyorum. Açıldığından beri bu sosyal tesislere her gün geliyoruz. Ailecek de geliyoruz arkadaşlarla. Yeme içme olsun, güler yüz, aldığımız hizmet, mekanın hijyeni hem de fiyatlar olsun. Her anlamda çok memnunuz. Çocuklarım olduğu için genelde hani farklı alanlar, mekanlar tercih ettiğimiz için özellikle havalar güzel olduğu zaman burası bizim için vazgeçilmez bir mekan.
Osmanlı tesisi geçen 2023 Haziran ayında açtık. Buranın Alibeyköy çevresine yeni bir bilgi birikim ve donanımlarımızla, menülerimizde yeni bir yenilik katmak için buradayız.
Alibeyköy Sosyal Tesisleri olarak burası çok güzel bir yer. Çocuklar için çok güvenli park alanı mevcut. Rahatlıkla kahvaltımızı, yemeklerimizi yiyip çocukları da güvenli bir şekilde takip edebiliyoruz. Bu anlamda çok rahat, tüm ailelerin kullanabileceği bir yer. Hizmet, kalite olarak ve çalışanların güler yüzlülüğü bizi buraya getiren sebeplerden bir tanesidir. Kahvaltısı, zengin menüsü, özellikle tercih ettiğimiz menüdür. Bu anlamda her zaman tercih ediyoruz. Belediyemize de böyle bir tesis sağladığı için bize teşekkür ederiz.
ESBAŞ olarak 13 noktada sosyal tesislerimizle beraber 420 bin nüfuslu Eyüp Sultan'ımızın hizmetindeyiz. Komşu ilçeleri de burada misafir ediyoruz. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Her tesisimizin ayrı özelliği var, ayrı güzelliği var. Bugün burada size Alibeyköy sosyal tesislerinden hitap ediyorum. Rami'de de, yeni açtığımız Seyir Terası'nda da, Kurt Kemeri'nde de ciddi hizmetlerimiz var. Eyüp Sultan Belediyesi olarak Esbaş'ımızla çok daha güzel hizmetleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.